on bire bakalım. Şimdi sınıfta x tane kız, y tane erkek varmış. Elif'in sınıftaki kız arkadaşlarının sayısı, e, şimdi x tane kız var, kendisini saymazsa Elif x eksi bir olacak. Erkek arkadaşlarının sayısının iki katından on eksik. Yani iki y eksi on olur. Bu birinci denklem. Can'ın da sınıftaki erkek arkadaşlarının sayısı y tane erkek varsa kendisini saymaz. Erkek arkadaşlarının sayısı y eksi bir olur. Kız arkadaşlarının sayısının yani x'in üçte birinden yedi fazlaymış. O da x bölü üç artı yedi olur. Ee, bu denklemleri çözüp x ve y'yi bulacağız. Bakalım. Şu birinci denklemde iki y eksi x eşittir dokuz olur. Şuradan da e, ikinci denklemden de y eksi x bölü üç sekiz olur. E, biri, birbiri cinsinden yazalım. Buradan x'i çekersek x iki y eksi dokuz olur. X yerine iki y eksi dokuz yazalım. Eşittir sekiz. Payda eşitleyelim. üç y eksi iki y artı dokuz eşittir yirmi dört olur. Buradan y on beştir. Şurada y gördüğümüz yere on beş yazarsam x de otuzdan dokuz çıktı. yirmi bir olur. X yirmi bir, y de on beş. Buradan x artı y toplamı otuz altı kişi olarak bulunur. Doğru seçenek A, B'dir.